Karşımızda değişik bir makine var. Bilenler egzozundan, süspansiyon ve kaliperden zontes olduğunu anladı bile. Bilmeyenler için zontes motor bloğuna sahip, zontes şasisine sahip ama biraz devşirilmiş, tabiri caizse custom yapılmaya çalışılmış bir araç. Muhtemelen bu araç geçmişte de kazası olabilir, düşmüş olabilir, parçalarını bulamamış olabilirler. 2019 model 310X diye geçiyor. 312 cc bir motor. Bayağı bir sorunları var ama motorun. Tabiri caizse içinden geçilmiş gibi duruyor. Aradı arkadaş, sağ olsun, görüştük. Bugün için geldi ziyaretimize. Hatalar far bu araca ait değil. Far yönü hatalı, yamuk takılmış. Süspansiyon ön sağ taraf keçesi patlamış, sürekli olarak bir yağ kaçırıyor. Orijinal balata takılmamış. Diskler kötü durumda. Koruma demirleri kırılmış. Radyatörü delinmiş, kaynatılmış ama şimdi buradan kaçırıyor. Bastığınız zaman kontağa buradan araç çalıştığında böyle sular akıyor. Yani su pompasından kaçak muhtemelen de buradan geldiği için bizi yanıltıyor. Yağ filtresini değiştireceğiz. Muhtemelen geçmişte değişmemiş gibi görünüyor. Yağ seviye çubuğunun içerisinde hiç yok. Yağ ölçümü yaptık. %30. Egzozu kontrol ettiğimizde basınç alt tarafta varken üst tarafta neredeyse hiç yok. Egzozu delmişler, sürtmüşler, kesilmiş, içerisinden parça alınmış, kaynatılmış ama çok kötü bir egzoz sesi var. Şimdi onları da dinleteceğim size. Hem kaçağı göstereceğim hem egzoz sesini dinleteceğim. Arka balata yine muhtemelen orijinal takılmamış. Frenlemesi zayıf. Bundan dolayı da diski de çizmiş durumda. Zincir dişli değişimi yapılmış ama orijinal bulamamışlar. Muhtemelen yanlış ellerdelerdi, bilmiyorum. Böyle farklı bir dişli kullanmışlar. Gördüğünüz gibi motor <laughs> yan karenajları yok. Onun yerine böyle bu tarz çantalar takmışlar. Beyin soketler, kablolar çok dağınıktı. Aslında o hallerini size çekmek isterdim ama gelir gelmez hemen o işe giriştim. Akünün kutup başı takılı değildi. Kabloları böyle birbirine bağlamışlardı. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bir kabloyla kutup başlarını bağlamışlar. Onu düzelttik. Atık sigortasının tespitini yaptık. Bütün rölelerini söktük sigortalarının. Ben böyle bir devre temizleyici kullanıyorum. Hava, basınçlı hava, tel ve devre temizleyici ile beraber.
Yani motor için söyleyecek çok fazla şey olsa da çok fazla şey yok diyelim. Burada bir kesim işlemi yapılmış. Kopmuş buradaki parça muhtemelen. Vidaları gevşekti. Onu ayarladık. Koltuk normalde elektrikli koltuk. Buradan düğmeye bastığınız zaman açılması gerekiyor. Ama arkadaş onu tornavidayla açıyor. Sinyalin biri yok. Ekrandaki görüntümüz şu an anahtar uzak olduğu için ekranda görüntü sadece aydınlık var. Onunla ilgili radyatör fanı açıyor açmıyor dedi. Buradaki soket kırık. Onun dışında yanlış yağlamayla beraber burada zincirden gelen fazla yağ akıntıları var. Şimdi onun da sebebine bakacağız. Temizliğini yapacağız. Yani durum bu şekilde. Birkaç bir şey daha göstereyim size. Frenin hidrolik sıvısı yok. Bundan dolayı freni tutmuyor. Yani çok az tutmakla tutmamak arasında. Yani biraz ilgiye, biraz değil fazlasıyla ilgiye ihtiyaç duyan bir araç. Orijinal aynaları yok. Orijinal aynaları sökülmüş. Onun yerine böyle bir ayna takılmış. Gördüğünüz gibi kick stop butonu on off, start stop butonla değiştirilmiş. Yani biraz bana göre yazık olmuş. Güzel ellerden, doğru ellerden çıkmamış. Motor blok sesi çok iyi gelmiyor ama şu an egzozun da sesten bizi yanılttığı için tam anlayamadık. Ona bir steteskopla, şöyle bir steteskopla dinleme yaptık. Ama kötü yağdan dolayı biraz vuruntular var. Abicim anahtarı getirir misin? Bir motoru çalıştıralım. Araç sahibi arkadaşımız, senden de bir yorum alalım.
Merhabalar.
İlk geldiğinde de bu buton çalışmıyordu abi dedi. Ne yaptıysan çalışıyor dedi. Ekran bu şekilde. İşimiz bittikten sonra da ekrana girişeceğiz. Gördüğünüz bu butonla enjektör çekti. Debriyaja basar mısın abi? Bir de motoru çalıştıralım, sesini duyalım.
Granaj olmadığı için bu parçalar boşta duruyor. Normalde buraya geçen bir granajı var. O da olmadığı için motor biraz atıl kalmış. Değişik bir Michelin lastik takmışlar. Hoş görünse de arkası adventure tarzda, önü asfalt lastiği. Birazdan da buradan su gelmeye başlar. Motor blok sesi bu şekilde. Oksijen sensörünü sürekli çevirmişler, çevirmişler. Kablosu kopmak üzere. Burada eksik bağlantılar var. Titreşim bu şekilde. Yani araçta titreşim var. Egzoz güzel patlıyor ama ona tavsiyem egzozu buradan iptal edip buradan kesip alt tarafa şuraya kadar gelen ve alttan çıkışlı susturuculu daha kaliteli daha güzel bir egzoz takması bence çok çok yerinde olur. Umarım tavsiyemizi dinler. Buralardan bir buhar kaçağı var. Muhtemelen yağ buharı bu aradan kaçıyor. Ama izi yok. Çünkü şuradan yağ buhar geri dönüş hortumu var. Henüz daha hava filtresine bakmadık. Şu an termostat kapalı. Birazdan açar. Açtığında da buradan çocuk çişi gibi geldiğini görebiliriz. Abinin morali bozuldu gibi. Canı sıkıldı biraz. Onun da yorumlarını alacağız. Evet abi, söz sende. Bizi nasıl buldun? Motoru nasıl aldın? Alırken ne hayal ettin? Ne ümidin vardı? Aldıktan sonra nelerle karşılaştın? Ne kadar harcadın? Pişmanlık var mı? Satma düşünüyor musun? Veya ne kadar masraf edeyim, bineyim? Konforu, sürüşü nasıl? Kısaca özetler misin abi?
Evet abi. Sizi sosyal medya üzerinden buldum. Çünkü sosyal medyada arama yaparken direkt çıkıyor zaten. Deliemin Moto Expert olarak. Bütün servisleri geçtim, direkt buraya geldim. Zaten servislerde de çok fazla yardımcı olmuyorlar motor garanti kapsamı dışında olduğundan dolayı. Motoru yaklaşık 3 aydır kullanıyorum. Aldığımda herhangi bir araştırma yapmadım. Sahibi ne dediyse o şekilde aldım. Onu bilerek aldım. Motoru aldım. Performansı çok güzel. Uygun bir fiyata da almıştım 3 ay önce. Performans olarak çok güzel, çok memnunum. Fakat daha sonra parçasının zor bulunduğunu, hatta neredeyse hiç bulunmadığını duyduğumda biraz hayal kırıklığı yaşadım açıkçası. Şu anda <clears throat> kullanmaya devam edeceğim. Yani çok bir masraf etmedim açıkçası. Zaten görünümden de belli oluyor. Herhangi bir masraf etmedim şu ana kadar. Ama bundan sonra büyük ihtimalle bir masraf edip daha uzun süre kullanmayı düşünüyorum.
İnşallah bakalım, biz de elimizden geleni yapacağız. İlk geldin şimdi, biz de ilk defa tanışmış oldum. Bu motorla ilgili yapmış olduğumuz ön analizi, bir ufak ekspertiz yapmış olduk. Yerinde miydi yaptığımız tespitler?
Çok çok mükemmeldi. Çok memnun kaldım. Tıpkı bir doktorun hastasını muayene eder gibi muayene ettiniz. Ondan dolayı çok memnunum. Arkadaşımı aldım, direkt dışarı çıktım. Bizim işimiz kalmadı dedim. Çünkü gerekeni yapıyorlar zaten belli dedim. Yani o konuda içim rahat.
Eyvallah. Peki senin buraya gelirken bilmediğin ama bizim burada tespit ettiğimiz bir şeyler çıktı mı? Şu ana kadar.
Neredeyse 5-6 nokta fark ettim. Yani hiç aklımın ucunda yokken, yani motor bloğundan gelen ses olsun, egzozun sıkıntılı olması, hidrolik yağının, fren hidrolik yağının olmaması, bunları bile yani hiç bilmiyordum ben.
Amortisörü sağ ön tarafından sanırım kaçak olduğunu biliyordun orayı.
Evet. Evet. Evet.
Ya elektronik bir motor. Bunun her şeyi elektronik ve elektronik kontrol ünitesini gösterdik sana. Bu senin CDI beyin, yani benzin ateşleme enjeksiyon beynin. Bir de motorun içerisinde farklı bir beyin daha var. O da konfor beyin olarak geçiyor. Buradaki bütün elektronik sistem onlara bağlı. Yani o yüzden bu motorda eksik bir şeylerin olmaması lazım. Tıpkı gördüğün patlak olan sigorta, akünün kutup başının bağlı olmaması, işte radyatörün termostat kablosunun soketinin kırık olması gibi. Elektronikte eksik olduğu zaman bu araçlarda maalesef tat vermiyor. Sürekli bir arıza, çalışmama, çalışırken stop etme, gaz yememe gibi. Bundan dolayı şimdi işimizi bitirelim, bakımını yapalım. En sonunda da ekranına bakacağız. Umarım bugün ekran yetişir. Ama şey yapalım. Öncelikle bakımını, yağ filtresini değiştirelim. Bir de zincirin bolluk mesafesini, gergi ayarını yapalım. Ondan sonra işimiz sadece ekrana kalsın. Bir de arıza tespiti yapacağız. Elektronik arızasına da bakacağız. Beyinden arıza var mı yok mu? Şimdi bir videoya ara verip bu işlemlere de bakıp gereğini yapalım hemen. Evet, motorun bağırsaklarını tekrar çıkarmak icap etti. Çünkü motordaki OBD soketi yok. Şaka gibi ama motorun hiçbir yerinde OBD soketini bulamadık. Benim gibi bir adam bulamadıysa sebebi bunu kesmişler. Soketini, beyni, röleleri, sigortaları, patlak sigortasını da taktık. Ama motor çok fazla kurcalandığı için bu da bunun anahtar alıcısı, kablosuz anahtar alıcısı yok. Hiçbir yerde yok. Bu vesileyle motorun şasi yapısını da görelim. Yine damp sensörü burada. ABS beyni burada.
Yok, bulamadık. Fren hidroliğini değiştirdik. Fren hidrolik sıvısını. Arka fren ayarına baktık. Şimdi buraları toparlayacağız. Diğer taraftan da enjektör ve bağlantılarını göstereyim. Burada konjektörümüz var. Onun bile vidası eksik. Burada enjeksiyon rolanti sensör ayarı yapılmış buna. Tam ayar yerinde değil. Enjektör burada bayağı bir işi var görünüyor. Hava filtresini de göstereyim. Şu hava filtresi olduğu gibi yağ dolmuş. İçeriği de göstereyim şöyle. Durum pek iç açıcı görünmüyor. İçeriği olduğu gibi yağ buharları var. Ve buraya da bu şekilde birikmiş tıkalı da bir filtreye sahip. İyi gidiyormuş arkadaş bununla. Bakalım bizden çıktıktan sonra görüşleri ne olacak? Evet, şimdi bir yağını akıtalım. Bakalım nasıl bir yağ karşılayacak bizi. Yani siyah ötesi bir yağ. Zaten eksik yağ görünüyordu. Bakalım bu motordan ne kadar yağ çıkacak. 1 litre çıkarsa yine iyidir. Ya adam, yemin ediyorum, şu an yemeğe gitti ama o da görse şaşıracak. 400, yaklaşık 400 mililitre. Yani hadi eğdik, çalıştırdık, kapattık, 500 oldu. Hadi 100 mililitre de yağ filtresinden çıkardık, 600 oldu. İyimser düşünüyorum. 600 mililitre yağ bu motor için. Söyleyecek çok şey olsa da <laughs> söyleyemiyorum. Şimdi sadece size tekrar göstereyim şeyi. Bu videoyu ilk defa izleyenler varsa, ne yaptığımızı tam olarak bilmeyenler, hop, kendimizi biraz fazlasıyla yağ yaptık. Marşa bir basar mısın abi oradan marşa? Alttan da gösterirsin gelenleri. Marş yap, kapat abi. Aşağıdaki. Evet, basılı tut abi. Bas bas. Kapat. Size göstereceğiz derken biraz böyle kendimizi kirletmiş olduk.
Ben devam edeyim. Bugün biraz soğuk bir gün. Durum bu şekilde. Dediğim gibi maksimum 500 mililitre yağ var içinde. Evet, şimdi de yağ filtresinin durumuna bakalım. Oradan nasıl bir filtre çıkacak? Tutar mısın abi telefonu? Bugün biraz kamera çekim konularında iyi değiliz, kusura bakmayın. Bakalım yağ filtresinde. Umarım içinde de yağ filtresi vardır. Bakalım ne durumda. Sanki daha önce hiç açılmamış gibi duruyor. Bir yağ filtresi var. En azından oradan da akan yağın ne kadar kirli, pis olduğunu görebilirsiniz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu yağ filtresini böyle çıkardım. Doğru mu abi? Üstten giriş tamam. Bir an ters taktılar gibi düşündüm. Çünkü yağı da içeride. Dediğim gibi bundan da maksimum 100 mililitre. 100 bile değil ama 100 olduğunu farz edelim. 100 mililitre de bundan yağ aldık. Abi sence ne kadar yağ çıkmıştır motordan?
Hiçbir fikrim yok abi vallahi ya.
Maksimum 500 mililitre abi.
Yakmış mı ya acaba? Yakıyor mu yani?
Yani yağın zaten böyle su gibi değişik bir yağ. Böyle hiç yağ özelliği yok abi. Kendine bak. Yağ değil de su karışımı bir şey. Şimdi buna bir iç temizliği yapacağız. Güzel bir yağ ve yağ katkısı koyacağız. Bak o çıkan yağ, o çıkan filtre tarafından gelen yağ. Sökmeden önce kayıt altına aldım zaten. Bakalım ne çıkacak. Yağ, hava filtren de böyle abi. Olduğu gibi tıkalım. Muhtemelen hiç değişmemiş. Şu an ZT125M ile filtresi aynı. O bulunabilir bir filtre.
Tamam.
Kaydı durdur abi.
Yakınlarda
Evet, yeni yağ filtresini takıyoruz. Filtre kütüğünü de içerisinde kendisini de temizledik. Sırada motor içerisine yağ katkısı ve yağını koyacağız. Zaten birazdan sesinin ne kadar değiştiğini de kendisinin gözlemleriyle kendisinden duyacağız.
Buraları el torkuyla sıkmanız gerekir. Yaklaşık 15-18 tork sıkmanız yeterlidir. Ben çokça kez yaptığım için tork ayarını biliyorum. Şimdi hava filtresi şu an elimizde olmadığı için temizleyebildiğimiz kadar temizleyeceğiz. Ve sonra geri takacağız. İçerisini temizleyeceğiz. Abi gördün değil mi filtrenin durumu? Çek abi buraları da. Yani artık yağ buharıyla toz işlemiş. Şu filtrenin içerisine bak abi. Yani normalde doğrudan değişmesi gereken bir filtre. Hatta bakalım buna biz filtre uydurabilirsek. Bırak abi. Evet, böyle bir filtre modifikasyonuna giriştik. Bu filtreyi takmaya içim el vermedi. Şu şekilde bir filtre yaptık. Kestik. Şimdi bunu kullanacağız. Çünkü o filtreyle çok fazla nefes alamayacak. Ama bu şekilde bu işlemle çok daha rahat edeceğini düşünüyorum. Ondan dolayı böyle bir, gördüğünüz gibi neredeyse tabiri caizse orijinal bir filtre yaptık. Bir motor o kadar bakım ilgi yaptık gösterdikten sonra o filtreyle içim rahat etmeyecekti. Bu tarz bir işlemle. Bu arada sesim biraz kısık geliyor, farkındayım. <clears throat> Biraz yorgunluk var. Ondan dolayı kusura bakmayın. Aracın eski sahibini aradık. OBD soketiyle ilgili koltuğun altında diyor. Biz sanki hiç bilmiyormuşuz gibi. Ama koltuğun altını bırakın, motorun her yerine baktım. Yok. Yağ filtremizi değiştirdik, hava filtremizi değiştirdik, yağını boşalttık, temizliğini yaptık. Şimdi bir de buji kontrolü yapacağız. Acaba bujisi ne durumda? Sökmüşken ona da bakacağız. Bu tarafa gelir misin abi? Buji kablosunun ucu bayağı bir şey olmuş durumda. Şurası ezik. Önümüzdeki vadede umarım sorun yapmayacak.
Bujimiz ne durumda çıkacak? İçinde uzun bir buji anahtarı kullanmamız lazım. Genelde bu tarz yerlerde bu tarz buji anahtarlarınız yoksa işiniz biraz zor. Bunun için araçla beraber bu buji anahtarları, avadanlıklar var. Onlardan veriliyor. Onları kullanmanız gerekecek. En çok bu işlere yarıyor onlar da. İşte gördüğünüz gibi. Gel yerini bir göster abi, lokasyonunu şöyle. Hani şu anahtar şöyle girmiyor. Bunlar da girmiyor şu an. İşte avadanlıkta bunun kendi aparatının olması gerekiyor, buji anahtarının. Ama biz bir şekilde yine onu söküp kontrolünü yapacağız. Evet, buji bizi fazlasıyla uğraştırdı. Şu an bunun avadanlığı içerisinde böyle bir anahtar olması lazım. Bunun biraz kısasının olması lazım. 14. O da olmadığı için biraz boşaltmak zorunda kaldık bazı vidalarını. Bloğu aşağı indirerek yukarıdan anahtarla açtık. Bujinin durumu da kötü görünüyordu. İyi ki de değiştirmişiz dedik. Şimdi yağ tıpamızı kapattık. Bir yağ katkısı ve yağ kullanacağız. Buna 10-50 kullanacağız. Ve yağ katkısı kullanacağız. Neden yağ katkısı diyenlere, motorun durumu hala ortada. O yüzden 10-50 yağ katkısıyla devam ediyoruz. Şimdi bu yağ katkısı konusu çok konuşuluyor. Şu an akan yağın rengi ve kıvamına bakın. Her yağ firması ya da her yağ firması demeyeyim ama çoğu yağ firması bu bazı yağların içerisine koyduğu katık maddeleri, bakın kıvamı. Bu tarz katkıların moleküler yapı olarak oranlaması çok daha yüksek. Yani şu küçücük katkının içerisinde onda birken bunlarda belki %1 katkı oranı var. Bundan dolayı sadece kendi yağ için değil, bu A markası olur, B markası olur. Ama C markasının yağına viskotize, işte daha fazla sürtünme önleme, ısı azaltma gibi birçok etkenlere sebep bu tarz yağ katkıları kullanılıyor. Ben de konuşamıyorum bugün. Niyeyse havadan bir isteksizlik var içimde. Çok da dağınık çalıştık. Normalde böyle değiliz. Yani dilim bugün pek dönmüyor ama bu yağ katkılarının içerisindeki katık madde oranları çok daha yüksek. Bundan dolayı diğer yağların katık maddelerini artırabilmesi, daha iyi işlev sağlayabilmesi açısından yağ katkıları birçok markada kullanılıyor, tercih ediliyor. Sebebi bu. Yoksa adamlar yağına niye güvenmiyor da katkı kullanıyor diye birçok yorum geliyor. Sadece bu marka için değil, çok markanın bu sebeple hem motor iç temizleyici şampuan katkıları var, hem yağ katkıları var.
Bundan dolayı sorulan soruya umarım cevap olur. Yağları da kullanmadan önce çalkalamanız gerekiyor. Sebebi bazı metal aşınma önleyiciler ve şampuan maddeleri dibine çökebiliyor. Tam verim alamayabiliyorsunuz. Bundan dolayı hangi yağ olursa olsun yağı çalkalayın. O şekilde koyun. Viskotize önemi de motorun durumu, kilometresi, iklime göre, kullanım tarzına göre değişir. O yüzden hangi yağ diye sormaktansa kullanım amacınızı, ikliminizi, motorunuzun mevcut genel durumunu, bu gibi durumlar önemli. 10.60 koyacak oldum ama motorun yağ yakması çok fazla olduğu için 10.50'de çok başarılı bir yağ. Direkt 10.60 koymak istemedim. Şimdi 10.50 ve yağ katkısıyla motorun bir iç bloğunu güzelce temizledikten de sonra bu yağ ile beraber motorun bir 500 kilometre test sonrası ne kadar eksildiğine bakacağız. 1000 kilometre sonra ne kadar eksilmiş ona bakacağız. O durumda bize motorun sekman piston durumunun ve yağ yakmasının oranını ne derece olduğunu göstermiş olacak. O yüzden durumlar bu şekilde. Şimdi motoru hızlıca hemen toparlayacağız ve finalle yapacağız motorda. Çünkü çok oyalandık. Konuşma özürlüyüz bugün. Bakım özürlüyüz. Kusurumuza bakmayın. Evet, ekranı da açtık. Ekranda işler acısı durumda. Acaba ne? Tuz mu diyor bu? <laughs> Bence tuz değil. Toz. Mermer tozu gibi bir yerde kalmış. Daha önceden ekranı açmışlar. Böyle değişik vidalar kullanmışlar. Bakalım ne çıkacak sorun. Evet, ekran içi bu durumda. Böyle durumlarda önce elektronik olarak patlak bir şey var mı onu bakarız. Neyse, elektronik şimdi o bilgilere tam girmeyeceğim. Ama genelde olası şeyler bu soketlerden oluyor. Bu filmleri söküp temizleyip taktığımızda genelde bu tarz problemler çözülüyor. Bunda önce onu deneyeceğiz. Daha sonrasında diğer problemleri arayacağız. Evet, şu an ilk gördüğümüz gibi ekranımız geliyor ve gidiyor şu an. Bunda da temassızlık kalıyor geriye. Onu da çözeceğiz. Evet, şimdi o temassızlığın sebebi az önce de söylediğim gibi bakın. Bu film. Gördüğünüz film. Bu filmden dolayı bu hataları yapıyor. Şimdi bu filmin onarımına gideceğiz. Sabitlemeye çalışacağız.
Söyle bak şimdi hayvan değil mi?
Evet, ekran içerisi alınan nem ne kadar belli oluyor bilmiyorum.
Elini kalktırdı mı eti kapanacak.
Şöyle.
Bize lazım olan film ve ekran display LCD bu oluyor. Bu da onun perdesi. Bunun da arkasında led aydınlatmalar var. Bundan dolayı da sıvı aldıkları zaman gölge yapıyor. Kötü duruyor ekranlar. Şimdi onaracağız. Evet, bunun da içerisini açtık. Perde içerisindeki ıslaklığı, nemi de aldık. Şimdi toparlıyoruz. Evet, ekranı toparlıyoruz. İçinden geçmişler. Daha önce de böyle hızlı yapıştırıcı falan yapmışlar. Yapıştırmaya çalışmışlar. Bir şeyler yapmışlar. Biz elimizden geldiğince şimdi temizleyip toparlıyoruz. Ortam dağınık biraz. Evet, finalde de şu an ekranımız bu şekilde. Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler ama yaptık, oldu. Şimdi makineyi topluyoruz. Çünkü bu ekranınız çalışmıyorsa araç muayeneden geçmez. Burada kilometre bilgisi, devir, kilometrenin hız değerlerini göremediğiniz takdirde aracınız muayeneden geçmiyor. Bilginiz olsun. Evet, aracı bitirdik. Abimizi uğurluyoruz. Yolu açık olsun. Güzel günlerde kullansın.
Ellerinize kollarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Eksik olan parçamız ön ABS sensörü yok. ABS sensörünün siparişini vereceğiz. Biz uydurduk ama eski hava filtresini kendisine verdim. Ona orijinal hava filtresi, bir de orijinal ön arka güzel bir balata bulacağız bu motor için. 4 parçayla güzel bir hale getireceğiz. Kendisine de egzoz konusunda da bilgilendirmeleri yaptım. Egzozu da yakışıklı güzel bir egzoz bulursa da artık tadından yenmez olacak. Ayağına sağlık abicim. Umarım mutlu edebildik.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok memnun kaldık. Çok sağ olun.
Eyvallah, Allah ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere abicim. Sizler de videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım uzun ama bilgilendirici olmuştur.